Şimdi öyle bir şahıs anlatacağım ki kardeşler, fazileti çok büyük. Ancak birçoğu onu belki çok iyi tanımıyor, bilmiyor. Bununla alakalı daha önce rivayet ettiğim bir rivayet var ki Ömer radıyallahu anh hilafetin son günlerinde, son zamanlarında yanında çok az sahabe kalmış. Beraber otururken yanındaki arkadaşlarına dedi ki, ey Müslümanlar, haydi bakalım bir temennide bulunacaksanız, bir duada bulunacaksanız Allah'tan ne istersiniz diyerek yanındaki ashabına, arkadaşlarına sordu. Oradan bir tanesi kalktı dedi ki, ey müminlerin emiri, ben Rabbimden şunu isterdim. Şu oda dolusu kadar altın olsun ve ben o altınları Allah yolunda infak edeyim. Öyle bir infak edeyim ki bunun mutluluğunu kalbimin en derinliklerinde hissedeyim. Ömer radıyallahu anh dedi ki, güzel. Başka var mı dedi. Oradan bir tanesi çıktı dedi ki, ey müminlerin emiri, ben de Rabbimden şu oda dolusu kadar at olsun. Bunları mücahitlerin yoluna vereyim. Onlar da bu atlarla Allah yolunda cihad etsin. Ben de o cihadın mutluluğunu ve ecrini yaşayayım. Ömer radıyallahu anh dedi ki, bu da güzel. Başka yok mu dedi, başka yok mu? Bunun üzerine biri dedi ki, ey müminlerin emiri, galiba sen bizden başka bir şey duymak istiyorsun. Senin var mı acaba bir duan, bir temennin? Sen söyle dedi. O da dedi ki, ben de şu oda dolusu kadar Salim olsun. Şu oda dolusu kadar Muaz bin Cebel olsun. Şu oda dolusu kadar Ebu Ubeyde bin Cerrah olsun. Ve hepsi Allah yolunda mücadele etsin. Yani ne dedi? Ben dedi adam istiyorum, adam. Adam gibi adam istiyorum. Bu adamlarla ben ancak Allah'ı yüceltirim, fetihler gerçekleştiririm ve İslam'a daha güzel hizmet ederim demek istedi Ömer radıyallahu anh. Bir nevi şunu söylemek istedi. Para gelir geçer, at gelir geçer. Bunlar geçici ama adam öyle değildir. Öyle adamlar var ki, öyle adamlar var ki Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde diyor, müminlerden öyle adamlar var ki diyerek onları övüyor. Yani Ömer radıyallahu anh'ın kastettiği kardeşler adam gibi adam. Peki kim? Burada kastettiğimiz kim? Burada kastettiğimiz Ebu Ubeyde bin Cerrah. Kendisi cennetle müjdelenen sahabelerden bir tanesi.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aşere-i mübeşşere diye cennetle müjdelenen 10 şahıstan bahsederken Ebu Ubeyde bin Cerrah fil cenne, o cennettedir diyor. Peki bu cennette olması onun hayatında herhangi bir değişikliğe sebep olmuş mu? Ameli terk etmiş mi? Nasıl olsa cennetteyim. Yok. Cihadı terk etmiş mi? Yok. Geceleri namaz kılmayı terk etmiş mi? Hayır. Hiçbirini terk etmemiş. Biraz sonra anlatacağım zaten hepsini. Bilakis bunları duyduktan sonra gerçek bir cennet ehli olmak için mücadele etmiş. Bakın onun hakkında şunu derler. Derler ki dünya herkesi değiştirdi ama Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı değiştiremedi diyorlar. Kardeşler, kendisi Kureyşli bir şahıs. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan 12 yaş küçük. Babasının ismi Abdullah bin Cerrah. Künyesi Ebu Ubeyde. Asıl ismi Amr veya Amir ve Kureyşli bir genç. Kendisi kardeşler Mekke'de okuma yazma çok az bilen insanlardan bir tanesi. Onun için değerli, kıymetli bir şahsiyet. Belli bir zamandan sonra harama düşmemek için, kendisi çok zahit olduğu için tarih kitapları bunu yazıyor. Harama düşmemek için iki evlilik yapmış. Eşinin bir tanesinin ismi Hint, bir tanesinin ismi Erca'dır. İki oğlu vardır ama o yaşarken ikisi de vefat etmiştir. Birinin ismi Yezid, birinin ismi Umeyr'dir. Fiziki ve mizacı hakkında farklı farklı görüşler olmakla beraber bazıları onun işte minyon tipli, zayıf yüzlü ve yaşından ötürü biraz kambur olduğunu söylüyor. Sakalları kısa, yani seyrek, dişlerinde de kırıklık var. Yani dişi yok. Onu zaten anlatacağım biraz sonra. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vesilesiyle Müslüman olanlardan bir tanesi. Bir gün Osman bin Mazum, Ubeyde bin Haris, Abdurrahman İbni Avf, Ebu Seleme ve kendisi bizzat Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına geliyor. Darul Erkam'da ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın gizlice onlara yaptığı daveti kabul ediyor. Tabi kardeşler, o dönemler imanın pahalı olduğu dönemler. Öyle ucuz olduğu dönemler değil. Yani şimdiki zamandaki gibi değil. O dönemde insanlar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikleri zaman hemen eziyetlerle karşı karşıya kalıyorlardı.
Ve o da aynı şekilde eziyetlerle karşı karşıya kaldı. Babası onu eve almamaya başladı. Dedi ki sen Muhammed'in dinine girdin, bir daha bu eve gelme. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve babası onu eve koymuyordu. Çok sıkıntılar yaşıyordu. O da ikinci Habeşistan hicretinden sonra Peygamber aleyhissalatü vesselamın izniyle Habeşistan'a hicret etti. Bakın düşünün. Buranın üzerinde düşünün. Kıssaların üzerinde düşünün kardeşler. İman ediyor ve kendisi asil bir Kureyşli. Buna rağmen o kelimenin ne kadar pahalı olduğunu anlayın diye söylüyorum. Ama o kelimeyi söyledikten sonra kendi kavmi tarafından dışlanıyor, yurdundan kovuluyor, gitmek zorunda kalıyor. Bugünkü gibi ucuz değil. Aslında kelime ucuz değil, insanlar çok ucuz. Yani kelimenin içi boşaltılmış. Bugün insanlar la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikleri zaman ne değişiyor hayatlarında? Hiçbir şey. Oysa sahabe bunu söyledikten sonra hayatlarında bir sürü şey değişiyorlardı. Anneler, babalar, kardeşler, akrabalar, aşiretler hepsi birdenbire düşman oluyorlardı. Demek ki bu kelimenin içi boşaltılmış. Demek ki bu kelime aslında çok pahalı, çok kıymetli. İnsanı cennete götürebilecek bir kelimedir diyebiliriz. Sonra kardeşler bu meseleleri kısa kısa geçiyorum ki vaktimi iyi değerlendirmek adına. Habeşistan'da bazı rivayetlere göre 7 sene kalıyor. İmam Zehebi'ye göre daha az kalıyor. Düşündüğümüz zaman evet uzun bir süre Habeşistan'da kaldığı söyleniyor. Daha sonra Medine'ye hicret ediyorlar. Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra bir nevi rahatlıyorlar mı? Hayır, yine rahatlamıyorlar. Yine her an Kureyş müşrikleri Medine'ye saldıracak diye sürekli nöbet bekliyorlar. İçeride münafıklar, yine sıkıntılar var kardeşler. Müslümana rahat yok dünyada. Ebu Ubeyde bin Cerrah peygamber aşığı bir insan. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı çok seviyor. Medine'de ilk yıllarda Peygamber aleyhissalatü vesselam onu Nahle seferine göndermek istiyor. O Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan ayrı kalacağını düşündüğü zaman ağlamaya başlıyor. Aleyhissalatü vesselam tamam diyor, sen gitme, Abdullah bin Cahş gitsin. Daha alışamamış peygamberden ayrı kalmaya. Çünkü Habeşistan'a gitmiş. 7 sene ondan ayrı kalmış. Bir daha ayrı kalmak istemiyor. Tabi zaman ve şartlar ister istemez insanları ayrı düşürüyor kardeşler. Hicretin ikinci yılı Ramazan ayı. Bedir Savaşı geliyor. Tabi Bedir Savaşı öyle bir savaş ki kardeşler, Yevmul Furkan, hakla batılın birbirinden ayrıldığı o gün. O gün birçok Müslüman imanlarıyla sınanıyor. Sahabelerden bahsediyorum. Dedim ya, iman çok pahalı. İşte pahalı olduğu buradan belli oluyor. Mesela bu konu hakkında Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın çokça örnek gösterilmesinin bir sebebi var kardeşler. Çünkü Ebu Ubeyde bin Cerrah babasıyla karşı karşıya geliyor. Babası Abdullah bin Cerrah onu gözüne kestiriyor ve sürekli ona laf atıyor. El kol işareti yapıyor. O da ondan yüz çeviriyor savaş meydanında. Her defasında babası karşısına çıkınca o da artık bazı rivayetlere göre, hatta sahih rivayetlere göre Ebu Ubeyde bin Cerrah babasını öldürmek zorunda kalıyor. Şimdi düşünün, çocukken sizi büyütmüş, sizi yedirmiş, içirmiş, size birçok iyilikte bulunmuş babanız. Bir tarafta da hem sizin sahibiniz hem babanızın sahibi olan Allah. Onun dini için mücadele ediyorsunuz. İmanın ne kadar pahalı olduğunu düşünün işte. İman bu şekilde pahalı. Peki ya Rabbimiz bizi sınasaydı acaba böyle ne yapacaktık? Tabi bu olaydan sonra Allah Azze ve Celle ayet indiriyor. La tecidu kavmen yu'minuna billahi vel yevmil ahir yuvadduna men haddallaha ve rasulehu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir topluluk yoktur ki Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri dost edindiklerini göremez. Böyle bir kavim olamaz diyor Allah Azze ve Celle. Ve devamında diyor ki وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ. Şayet bu düşman edenler babaları dahi olsa. اَوْ أَبْنَاءَهُمْ. Şayet oğulları dahi olsa. اَوْ ihvanehum. Şayet kardeşleri dahi olsa. Ev aşiretehum. Şayet halkı, kavmi, aşireti dahi olsa bir Müslüman Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri dost edinemez diyor. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselamın ashabını burada övüyor. Ayetin devamında diyor ki Allah Azze ve Celle Ulaike ketebe fi kulubihimul iman. Allah Azze ve Celle onların kalbine imanı yazmıştır. Ve eyyedehum bir ruhi minhu. Ve onları bir ruhla, bir güçle desteklemiştir diyor. Ve Allah Azze ve Celle onları burada yine cennetle müjdeliyor. Diyor ki ve yudhiluhum cennetin tecri min tahtiha'l enhar halidine fiha.
Altlarından ırmaklar akan cennetlerde ebedi kalacaklardır. Ve işte sahabenin nişanesi olan o söz var ya, radiyallahu anhum ve raduan. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Ulaike hizbullahi ela inne hizballahi humul muflihun. Dikkat edin, onlar Allah'ın taraftarlarıdır. Kurtuluşa erecek olanlar da Allah'ın taraftarlarıdır. Bakın Allah Azze ve Celle burada sahabeden razı olduğunu, onların da Allah'tan razı olduğunu işte bu olayın üzerinde söylüyor. Ve biz bu ayetleri bir kere görmedik. Kur'an'ın dört yerinde Allah Azze ve Celle sahabenin kendisinden razı olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin de onlardan razı olduğunu söylüyor. Tabi bitti mi kardeşler? Hayır, bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü öyle bir gün ki düşünün, Musab bin Ümeyr kardeşi Ubeyd bin Ümeyr'i öldürüyor. Öyle bir gün ki Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a Ali radıyallahu anh ile Hamza tarafından öldürülüyor. Bunlar aynı kavmin çocukları. Yani daha ilerisini söyleyeyim size kardeşler. Ömer radıyallahu anh kendi kavmine mektup gönderiyor. Diyor ki ey Adi oğulları, sakın ha sakın Bedir'e gelmeyin. Vallahi gelirseniz hepinizin kellesini uçururum diyor. Onlar gelemiyor. Kim geliyor? Dayı, Mahzum oğulları geliyor. Yani Ebu Cehil ve akrabaları geliyor. Tarafları bir düşünün kardeşler. Bir tarafta Ali radıyallahu anh, abisi Akil karşı tarafta. Bir tarafta Hamza radıyallahu anh, bir tarafta Abbas. O zaman daha Müslüman olmamış. Bir tarafta Musab bin Ümeyr, bir tarafta kardeşi. Bir tarafta Talha bin Ubeydullah, bir tarafta Osman bin Ubeydullah kardeşi karşı tarafta. Ve bir tarafta Ebu Ubeyde bin Cerrah, bir tarafta ise babası Abdullah bin Cerrah. Düşünün kardeşler. Öyle bir gün ki imanın zirve olduğu bir gün. İnsanların imanlarıyla sınandığı çok önemli bir gün. İşte biz burada hayrete düşüyoruz. Diyoruz ki bu nasıl bir imandır? Bunlar nasıl bir kavim ki böyle bir şeye gerçekten giriyorlar ve başarıyla bu imtihandan çıkıyorlar. Başarıyla çıkıyorlar. Allah Azze ve Celle o ayetleri onların üzerine tek tek indiriyor. Ve farkındaysanız ayetin gidişatına bakın.
Babaları olsa, kardeşleri olsa, oğulları olsa, aşireti olsa tek tek zikrediyor. Bu saydığımız dört sınıf ve daha başka sınıflar da bu kavmin içinde, yani Müslümanlar ile kafirler arasında vardır. Bir tarafta abisi, bir tarafta kardeşi. Bir tarafta babası, bir tarafta oğlu. Ebu Bekir oğlu Abdurrahman'ı arıyor. O da karşı tarafta. Yani Ebu Bekir diyor ki onu yakalasaydım onu öldürecektim. Gözüm onu arıyordu diyor. Dikkat edin buraya. Yevmul Furkan, hakla batılın birbirinden ayrıldığı gün. Evet. Buraya tam detayıyla girmeyeceğim. Hemen arkasından Ebu Ubeyde bin Cerrah'a bakıyoruz. Uhud'da büyük bir cengaverlik sergiliyor. Hicretin 3. yılı Mekke müşrikleri öclerini almaya gelmişler. Çünkü hezimete uğramışlar. Müslümanlar onları öldürmüş, çoğunu esir etmiş. Artık dediler ki bunlar, biz dediler öcümüzü almamız lazım. Yani bir rövanş istediler Müslümanlardan ve Uhud'a geldiler. Tabi Uhud'a gelir gelmez kardeşler, orada Peygamber aleyhissalatü vesselam yine Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı sol kanada koydu ve ordunun başına koydu. Çünkü Ebu Ubeyde bin Cerrah her yerde komutan kişiliğine sahip bir şahıstı. Peygamber aleyhissalatü vesselam hep onu komutan gibi görüyordu ve ona görev veriyordu. Yani liderlik vasfı olan bir kişiydi. Mekke müşrikleri meseleyi anladılar. Dediler ki biz bunu öldürsek, şunu öldürsek bizim için çok bir şey ifade etmiyor dediler. Hedefleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmekti. Onun için direkt ona saldırıyorlardı. Direkt ona saldırıyorlardı. Ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da fedaileri vardı. Gerek muhacirden gerek ensardan fedaileri vardı. Bunlar ant içmişlerdi. Demişlerdi ki biz kanımızın son damlasına kadar peygamberi koruyacağız demişlerdi. Uhud çok geniş bir konu kardeşler. Ben sadece Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı anlatacağım. Ve Ebu Bekir anlatıyor kardeşler. Ayşe annemiz Ebu Bekir'den naklediyor. Diyor ki o gün diyor Talha'nın günüydü diyor Ebu Bekir. Sonra anlatmaya başladı. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına ilk giden bendim diyor. Allah yolunda savaşan biri vardı ki ben onu hiç görmedim bile diyor. Tanımıyordum yani. Çünkü o gün gerçekten Müslümanların her biri cengaverlik yapmıştı. Bir Musab bin Ümeyr'i düşünün kardeşler. Başka sahabeleri düşünün. Her biri cengaverlik yapmıştı. Ebu Bekir radıyallahu anh ondan bahsediyor. Sonra diyor Bir baktım ki öyle kahraman bir adam gördüm ki hızlı bir şekilde kuş gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitmeye başladı. Çünkü Mekke müşrikleri peygambere saldırmışlardı. Fırsatı bulmuşlardı, ona saldırmışlardı. O an Talha bin Ubeydullah 60-70 tane yara almış ve bir çukura düşmüş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mübarek dişi kırılmış, yüzüne, yanağına miğfer batmış ve saplanmış tabiri doğru ise. Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünden kanlar akarken Aleyhisselatü Vesselam diyor ki arkadaşınıza yardım edin, arkadaşınıza. Yani Talha bin Ubeydullah'a gösteriyor. Ebu Bekir radıyallahu anh da diyor ki ben o an onu dinlemedim. Ve biz peygamberi düşünüyorduk. Hemen Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına gidelim. Onu içinde bulunduğu bu sıkıntıdan kurtaralım. Çünkü aleyhissalatü vesselamın Uhud'da yaşadığı sıkıntı kardeşler, hayatında yaşadığı iki sıkıntıdan bir tanesi. Taif'teki sıkıntı onun için çok dehşet vericiydi, kötüydü ve Uhud'daki sıkıntı onun için çok kötüydü. Aleyhissalatü vesselama vurmaya başladılar ve ne zaman ki Müslümanlar geldi, müşrikler gittiler. Tabi bu arada Aleyhisselatü Vesselam'ın dişleri kırılmış, biraz önce söylediğim gibi yanağına miğfer batmış ve Ebu Ubeyde bin Cerrah dedi ki ey Ebu Bekir bırak, Allah için bırak. Hakkımı helal etmem ki bırak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu şakağındaki, yanağındaki miğferi ben çekeyim alayım dedi. Ebu Bekir diyor ki ben de bıraktım, ona bıraktım. Sonra diyor Ebu Ubeyde bin Cerrah önce eliyle almak istedi ama diyor dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın canı acır dedi. Ben bunu çekemem dedi. Sonra aldı dişlerine bir kelpeten gibi, bir pense gibi tuttu. Miğferin bir tanesini çekti. Çekti ama kan fışkırıyor. Bu arada baktı ki Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın bir tane dişi gitmiş. Dişi düştü. O sert çekişle beraber dişi düştü. Hemen Ebu Bekir müdahale etmek istedi. Bırak bunu da ben yapayım dedi. Allah için dedi. Hakkımı helal etmem dedi. Bırak onu da ben alacağım dedi. Tekrar öbür miğferi de çekti ve öbür dişi de düştü kardeşler. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki dişleri olmayanın en hayırlısı Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Düşünün. Kardeşler dişleri düştü ama Allah yolunda, peygamberin yolunda dişini feda etti ama bütün sahabeler diyor ki sanki şu hali eski halinden daha güzel geldi bize. Düşünün, dişsizlik kötü bir şey. Ön dişler gitmiş, kötü bir şey. Yemek yemiyorsun, düzgün konuşamıyorsun, insanlar sana tuhaf bakıyor. Ama sahabeler birçoğu diyor ki sanki o dişsizlik ona o kadar mı yakışır?
O kadar mı yakışır? Şimdi ben soruyorum kardeşler, Allah yolunda yapılan bir şey kötü olabilir mi? Olamaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam için feda edilen bir şey kötü olabilir mi? Olamaz. Düşünün her biriniz, burada Ebu Ubeyde bin Cerrah dişini verdi. Ondan önce Musab bin Ümeyr canını verdi. Birçok sahabe her biri bir şeylerini verdiler. Canlarını, mallarını, dişlerini, bacaklarını, kollarını verdiler de verdiler. Yani feda ettiler Allah yolunda. Peki kardeşler, bu İslam, bu din feda edilmeyecek kadar basit bir din mi? Haşa. Hayır, öyle değil. Bilakis bu din o kadar kıymetli ki hani hep söylüyoruz, dile kolay geliyor. Yaratılış gayemiz diyoruz. Yaratılış gayemiz. Yani Allah Azze ve Celle bizi bu din için yaratmış diyoruz. Kendisine kulluk edelim diye yaratmış diyoruz. Bu bahsettiğimiz dava için birinin dişini feda etmesi nedir ki? Nedir kardeşler? Onun için sizler de Allah için dişlerinizi verebiliyorsanız verin. Onu veremiyorsanız kollarınızı verebiliyorsanız kollarınızı verin. Bacaklarınızı verebiliyorsanız bacaklarınızı verin. Ömrünüzü feda edebiliyorsanız edin. Hiçbirini yapamıyorsanız bari kardeşler paranız da mı yok? Paranızı verin Allah yolunda. Onu veremiyorsunuz diyelim. Beden gücünüz de mi yok? Allah için bir mücadele edemiyor musunuz? Bu kadar mı miskinsiniz? Bu kadar mı tembelsiniz? Veya hepsini geçtik, dua da mı edemiyorsunuz yani? Ha? Dua da mı edemiyorsunuz? Ama bir şeyleri feda etmek gerekiyor kardeşler. Aynı Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın dişlerini ve ömrünün sonuna kadar hayatını feda ettiği gibi.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.